തുറകളിൽ ഇന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയട് പനയട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴി.
Dört bir yanda Budist çalacak hem de Mete'nin vefatında. İki eliyle bir siki doğrultamaz, nedeni bel altında. Her bir pancım hedefi buldu, bacak aranda ter attım lan. Amcık topla götünü başını siktir ol git yer altından. Benimle battle'a varsan aptal arada akıllı kullan. Adam akıllı diss yaz öyle gel ve yoksa yakanı kurtar. Ama bu pancın etkisiyle Joker duvara kafanı vurma. Yer altında tek kaşarsa Hamza fare kapanı kurmam. Ekibi yok ve götüne tekme yedi geçen de kankasından. Adımı karalamakta amacı ben de bindim arkasından. Joker adında rapçi doğdu sperm bankasından. Emsen etiketin yarısıyla satmayan bir markasın lan. Ölüsü beş bin lira diyene bakın, yamuk burnu bokta. Senin leşini it köpek yer anca, ne işi var ki morgda? Uzak durma gel bir sana kaçıncı tacizim bu, korkma. Makyajını tamamla, belini kır ve eteklerini topla. Osmanlı tokadı bu, yüzün bölündü bin parça. Acısı geçse dahi en derinde iz kalacak. Osmanlı tokadı bu, Joker bölündü bin panca. Yeraltı şahit oldu kim şerefli kim alçak. Osmanlı tokadı bu, yüzün bölündü bin parça. Acısı geçse dahi en derinde iz kalacak. Osmanlı tokadı bu, Joker bölündü bin panca. Yeraltı şahit oldu kim şerefli kim alçak. Köpek gibisin asımlarını dişleyerek. Belki seni de ünlü yapardım kerane işleterek. Bütün piyasa duydu sesini bak altımda kişneyerek. Mete Erpek orospuysa Hamza Gül de şişme bebek. Tatmin olmak istiyorsan aç parçamı ve dinle en başından la. Kaşını gözünü boyama utan yirmi altı yaşından. Bu disk kasıkta aşınma yapar biter imajında. Canın yanınca bardaklarını gözyaşınla taşırma. Bu kez güzel bir diss yapartı derhal odana kapan. Yoksa pisliklerine dayanamam yeraltı kokana kadar. Pancı iliklerine işlerim hayretle budala bakar. Geri bir bakar seni dinleyen kaçar atarak evine depar. Yazdıklarına punch diyorsan Mete bu Osmanlı tokadı. Yer altında Joker'den bir önce Yosma'ydı kod adın. Anladım ki götüne girmedikçe tozlandı makadın. Arada bana bir kelime yapma götünü yırtsan da yok adın. Osmanlı tokadı bu, yüzün bölündü bin parça. Acısı geçse dahi en derinde iz kalacak. Osmanlı tokadı bu, Joker bölündü bin panca. Yeraltı şahit oldu kim şerefli kim alçak. Osmanlı tokadı bu, yüzün bölündü bin parça. Acısı geçse dahi en derinde iz kalacak. Osmanlı tokadı bu, Joker bölündü bin panca. Yeraltı şahit oldu kim şerefli kim alçak. Osmanlı tokadı bu. Osmanlı tokadı bu.
Osmanlı tokadı bu. Osmanlı tokadı bu.
Osmanlı tokadı bu. Osmanlı tokadı bu.
Sikimde değilsin, tek derdin adımı karalamaksa. Gocunduğunu sen de fark edersin kendi yarana baksan. Adım mahalle kedisi, kükremeyeceksin yatalak aslan. Ticari amaçlarınız aynı çünkü parada maksat. Eski şehre yapraklarını döktü benim esintim. Hip hop'u elde tutma, hisset önce sonra derine sindir. Albüm arefesinde diss yapan bu aklı geri nesildi. on beşimden bu yana ben tüm emeklerime terimi sildim. Krallar arenasında soytarılara taç var mı? Kankanı satacak kadar mı orospulara aç kaldın? Şimdi söyle kaç rhyme'ım var yüzünde punchline'ın. Önüme havlu attın çünkü ringde benle maçtaydın. Osmanlı tokadı çarpar adamı iskeletten ikiye katlar. Şimdi tüm deste bende, götüne doğru dikine kartlar. Eminim ki suratı kızartır dönüp bu stile bakman. Adam akıllı diss yaz öyle gel ve yoksa sikime takma. Osmanlı tokadı çarpar adamı iskeletten ikiye katlar. Şimdi tüm deste bende, götüne doğru dikine kartlar. Eminim ki suratı kızartır dönüp bu stile bakman. Adam akıllı diss yaz öyle gel ve yoksa sikime takma.
O yazıyı kim okuyacak? Amını dengesini siktimin manyağı seni. Harbi manyak orospu çocuğu ya. Şuna bak şuna şuna. Senin götünün aslarını sikerim ben lan rap manyağı. Fakir orospu çocuğu seni. Amına kodumun eşekle dolaşan kahpenin evladı seni. Senin anan namına el bombası atarım lan ben. O kadar yazıyı kime yazdın lan dengesiz pezevenk. Puh amına koyayım. Amına koydumunun evladı seni. Buranın ağası da biziz, marabası da biziz ulan. Anasının amında bildir bir oynadığımın oğlu. Ananı atarım kahveye böyle. Dip köşeye alırım onu, kaçamaz bir yere. Ananla karşılıklı elli bir altmış altı kaptı kaçtı maça kız hoşkin yanık konken poker yirmi bir otuz bir. Ananın amına zar atarım zar, barbut atarım.